<clears throat> Melon'un İntikamı ikinci sezon dördüncü bölüm başlıyor. İyi seyirler dileriz. İyi seyirler tekrardan. Oğlum ya şu yani Melon ikiyi yendik ya, o güzel oldu bayağı bir. Neyse şimdi ilerleyebiliriz. Hem bu adam kim lan? Lan yine mi siz lan? Aklım yine mi siz? Ha biziz lan. Ya sen en son Japondun. Ananı. Geri geldim. Işınlandı lan. Şerefsiz adam. Ayıp, haram haram. Sen haramsın. Ben Allah'a inanmıyorum. Ben ateistim. Ne? otuz dokuz haramiler. Kafanı yumruklayacağım. Başladı mı maç? Vur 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 vur. Kalkabiliyor musun? Tamamdır, seni arkaya atalım. Sıra sende küçük Guja. Sen Go ve Jo'sun.
Oğlum adamın ismi Yar.
Ben Gojo'yum lan, sana tekme atarım. Yoay mı? Hayırdır birader, yovay mavay. Öğrendim anlamını, sen eziksin filan filanmış. Sen kimsin bana ezik diyorsun? Ben Gojo'yum, sana ezik diyorum. Ananı satayım. Gel lan buraya. Geldim lan. Al lan bunu. Almıyorum lan. Ay. O, kaybedeceğim galiba lan. Ne oldu lan, kaybediyorsun galiba. Hı, aynen kankam. Patlar. Patlar şişe şişe Vottega Arabik. Haşhaş baka, bu şarkı ne lan? He pardon ya. Kulakta açık unutmuşum. Ne? Sen gay. Ananı satayım. Uçan kılıç geliyor. Uçan kılıç. Aman dur. Uçan bıçak geliyor. üç iki bir. Uçan kılıç geri gidiyor. Ya senin gibi uçan kılıca dikkat et, kendine zarar verme diyorlardı. Haklılarmış. Dur şunu da bir sünnet edelim de gel bakalım buraya küçük adam. Küçük adam gel buraya. Gojo. Kimmiş şimdi Yoay mu? Özür dilemeyeceğim.
Asla. Biraz daha sokayım, biraz daha. Yok bu böyle olmayacak. Ben şu, şunu en iyisi asit. Ula la la la. Son duanet koca. Tamamdır. Vur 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 vur. Hoppala kafaya da basayım bir tane. Memişine bastım gol. Vücuduna da basalım ya. Her yere bas gitsin. Lan oğlum bu nasıl gidiyor lan? Bay bay bay. Oğlum hayırdır lan? Ya bir rahat bırakmadınız birader. Gel sen bir gel gel gel. Ne oldu oğlum? Kulağına bir şey diyeceğim, gelsene. Tamam. Geliyorum, bekle. Geldim. Diyeceğine de. Bak bak alta bak. Ee bakıyorum bir şey yok. Tepeye bak bir de. Ee bakıyorum bir şey yok. Sen beni mi kandırıyorsun lan? Aynen bak. Ya benim kolum kürdanmam. Niye kopuyor benim hep kolum? Gel lan buraya gevşek. Ee, ee. Yeter birader ya, kolumu kaybettim. İyi o zaman kolumu geri çekme kuvvetiyle çekerim. Kolum geliyor. Yeah. Şimdi bunu iyileştirmem lazım. İzin vermeyeceğim iyileştirmem. Bal gibi de verecek. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya. Merhaba. What the hell? Kanka mal mısın ya? Çok. Şok. Bak götünü kırdım. Neyse şimdi kafana basarak kalkmam lazım. Şok. Allah. Şimdi kalkalım, bacağım koptu. İnşallah geri iyileşir. Şimdi bunu koyalım böyle şok. Şutumu çektim. Bunun bedenini ne yapalım? Neyse ben evime git bir yere gidip gelmem lazım. Fıy. Oo, kimleri görüyorum? Ölmemiş miydiniz siz? Ölmedik lan biz. Gel lan buraya. Ölmedin demek ha? O zaman ben öldüreceğim seni. Gel lan buraya. Oğlum devrileceğim, yardım etsenize biraz. Koş Mahoraga koş. Ya ben koşuyorum, sen koşmuyorsun. Şak. O zaman tekme atacağım birinize. Gel bakalım buraya Mahoraga. Cık. Al lan bunu. Al lan bunu.
Seni kalkan gibi kullanırım böyle. Artık Mahoraga diye biri yok. Maalesef. Aga be. Mahoraga! Sen Mahoraga'ya ne yaptın? Özel Mahoraga çağrılıyor. üç, iki, bir ve geldi. Reisimiz geldi. Çökülün lan önümden. Çökül lan sen de. Ya ne yapıyorsun Mahoraga? Ya ben niye seni bu povdan izliyorum birader? O zaman benim de kılıcımı almam lazım. Değişiklik yapayım dedim. Başka bir kılıç aldım bu sefer. Şu bacağına geçirmem lazım. Şuradan. Tamam bıraktım. Yes. İnşallah alırız bunu ya. Dev gibi adam. Aha devrildi. Saldır saldır saldır. Mal Mahoraga. Şimdi özel kılıcımı alayım ben. Gel bakalım buraya. Önce üstüne çıkalım. Yapma lan beni. Kulağımı soğur ettin mal Mahoraga. Allah kesin kolum kırıldı beyler. Yes, kırılmadı lan. Yeah, baby, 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 baby. Ananı satayım. Kör oldum. Kör oldum. Bekle. Tamam bekle. Senin yüzünden kör oldum. Allah'ım bu bıçağı. Ben Mahoraga'yım lan. İstediğimi saplarım sana. Hmm. Hak ettin sen bunu Melon. Hepinizi yok edeceğim. Ben buranın kralıyım. Lan, lan bana saldırma. Chest lan, benim ailemden küçük oğlanımı siz öldürdünüz. Öldüm. Lan. Oğluma ne yaptın Mahoraga? Oğlum yok, büyük savaş. Gel lan buraya. Seni yok edeceğim lan Mahoraga. Sen onca benimkini yok edersin. Goca. Sen benim oğlumu öldürmeye nasıl cesaret ediyorsun lan?
Aa, ayağıma saplandı. Aa, ananı satayım. Oo, işime yarar bu benim. Ayağım. Şerefsiz. Gel lan buraya, seni yok edeceğim. Sen anca babaannemi yok edersin. Yürü lan. Git lan buradan. Hadi bay bay. Bay bay Mahoraga. Hayır.
Ama değişiyor.
Gel lan buraya. Ayağım koptu senin yüzünden. Gel lan buraya. Bay bay Mahoraga. E yeter de.
İyiletmez.
Deneyelim.
O daha daha şey iyiletmez.
Arkadaşlar video açık kalmış. Özür dilerim bu sahne için.
Bir tane.
Merhaba merhaba merhaba. Benim paramı ver. Dayı sen kimsin lan?
<laughs>
Aga sen kimsin?
Amına.
Ben mi? He ben neydim lan ben? Ben işletme müdürüyüm ya. Ya alkol isteyen işletme müdürü mü olur aman koyayım. Gel lan buraya. Yapma lan, ben buranın müdürüyüm. Ee, bana ne? Ben de işçi istemeden önce düşünecektin. Haram lan bu. Haram piç. Al lan bunu. Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Ben buranın müdürüyüm lan. Ben buranın müdürüyüm lan. Hayır lan düşeceğim. Gel lan buraya müdür. Hadi bay bay müdür.
Yamo.
Lan kalk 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 kalk. Bay bay müdürcük. Tomurcuk. Tomurcuk.
Yoamo.
Lan adam yok oldu lan.
Amo.
Abimin intikamı için geldim. Al bunu Melon. Al bunu. Mal. Şlak. Arkana geçeyim de bak ben sana ne yapıyorum. Takla atıyorum. Ve şlak. Lan. Sen kimsin? Ben geri dönemem mi sanıyorsun? Al lan bunu. Dönsen de dönmesen de seni öldüreceğim. Oh, şak.
Bay bay. Lan. Ananı satayım. Lan oğlum. Neyse biraz burada kalayım. Çünkü o adamın beni görmesi lazım. Cukbara bakalım. Enayi adam. Öldürdüm onu. Şimdi intikam zamanı. Oğlum oradan bir yeşillik gözüküyor. Asittir zaten, asit de yeşil ama. Lan. O bir el. Selam. Ananı satayım. Haşlek.
Oldu da bitti maşallah.
Oldu da bitti maşallah. Ve ben kaçar uşak. Neyse lan.
Birazdan bak.
Ya yeter, biraz rahat bırakın beni ya. Ya bırakmayacağım. Basının oğlunu, bacını, karnını, kızını. Hey anamı karıştırmayacaksın. Ya karıştırırım. Ne diyorsun lan sen? Sana elektrik şoku veririm lan. Dur sen. Minecraft. Ben kaçar. Hocam. No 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 no. Arkadaşlar bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bu arada videoyu like beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.